Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay tığ işi örgü modeli anlatımı yapacağım. Bu modelde bebek battaniyesi, atkı, çanta birçok farklı projenizde kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay ve bir o kadar hızlı ilerlemekte. Hemen modelimize yakından bakalım. Arka yüzü de yine kullanıma uygun. Ben anlatım yaparken bebek örgü iplikleri kullandım. Anti-peeling özelliğine sahip. Yine tığ numarası olarak ise 3,5 milim bir tığ kullandım. Kanalıma abone olduysanız abone olmak ücretsiz. Bildirimleri açtıysanız hadi videomuza başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Zincir yapımıyla başlıyoruz. Zincir sayımız 2 ve 2'nin katları olmalıdır. Ben 12 tane zincir hazırladım. Sonda bir tane de ilave ederek örgümüze başlayacağız. Yani 13 tane zincir yaptım. İkinci zincire batıyorum ve ilk sık iğnemi yapıyorum. Yan yana sona kadar sık iğnelerimi yapacağım. Ben toplamda 12 tane sık iğne üzerinden anlatım yapacağım. Şimdi sık iğnelerimi hazırlıyorum. Evet, sona kadar geldim ve şu an toplamda 12 tane sık iğne yaptım. Sizler de bu şekilde çift sayı olacak şekilde sık iğnelerinizi hazırlayın. Şimdi bir üst sıraya çıkarken 3 tane zincir yapalım ve çevirelim. Şimdi üzerine bir kere sarıyorum ve zincirimin dibindeki boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve yarım ikili trabzan yapıyorum. Yarım yaptım, yani iki tane ilmeği çıkarttım. İkisi tığımda beklemekte. Üzerine tekrar sardım ve sıradaki zinciri atlıyorum sık iğnemi. Bir sonrakinden ilmek çıkartıp uzatıyorum. Tekrar üstüne sardım. Aynı yerden yine ilmek çıkartıyorum, uzatıyorum. Şu an tığımda toplam 6 tane ilmeğim mevcut. Hepsini tek seferde çıkartıyorum. Bir tane zincir.
Üzerine aldım. Son çıkarmış olduğum ilmek boşluğundan şuradan tekrar yarım ikili trabzan yapıyorum. 2 tane çıkardım. 2 tanesi tığımda bekliyor. Üzerine tekrar sardım. Bir tane atlıyorum. Sıradaki sık iğnemden 2 tane ilmek yükseltiyorum. 6 tane ilmeğimi yine tek seferde çıkarttım. Bir zincir. Aynı şekilde devam ediyorum. Yarım trabzan, 2 tane ilmek çıkartıyorum. Evet, sona geldiğimde zincirimi kapattım ve kenardaki son sık iğneme de batarak ikili trabzan yapıp sıramı bitiriyorum. Şöyle hemen bakalım. Evet, yeni sıraya başlarken bir tane zincir yaptım ve çevirdim. Başlangıçtaki boşluğumdan başlayarak yine 12 tane sık iğne yapıyorum. Tüm ilmeklere batıyorum. Bakın. Benim sayım 12 olduğu için ben yine dediğim gibi 12 sayısını takip edeceğim. Sizler de kendi sayınızı takip edin. Sonuncuyu da yine zincire batarak tamamlıyorum. Ve bu sırayı da sık iğne ile tamamladım. Desen tekrarı yapıyoruz. 3 tane zincir yaptım ve çevirdim. Başlangıçtaki boşluğumdan ilmek çıkartarak yarım ikili trabzan yapıyorum. Üstüne aldım. Bir tane atlıyorum ve sıradaki sık iğnemden 2 tane ilmek yükseltiyorum ve hepsini tek seferde topluyorum. Burada desenlerin aynı hizada olduğundan emin olun arkadaşlar. Üzerine aldım. Son yapmış olduğum yerden tekrar yarım ikili trabzan, bir boşluk, 2 tane ilmek yükseltiyorum.
Desen bundan ibaret. Oldukça kolay. Ve sona geldiğimde kenar trabzanımı yaparak sıramı bitiriyorum. İkili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çevirdim. Şimdi 12 tane yine sık iğnemi devam ettireceğim. Evet, sık iğnelerimi yine 12 tane yaptım. Şimdi desen tekrarı yapalım. 3 tane zincir yaparak çeviriyorum. Yine ilk baştaki boşluğumdan ilmek çıkartarak yarım ikili trabzan yapıyorum. Bir tane atlayarak yine iki tane ilmek uzatıp hepsini tek seferde topluyorum. Desenimiz bundan ibaret arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarım için tüm püf noktalarını anlattım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hemen büyük modelimize tekrar bir göz atalım. Şöyle bakın, oldukça kolay gerçekten, birçok farklı kategoride de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsiz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.